Efendim yayınımız şu an konuğumuzla devam edeceğiz yayına. Doktor Murat Kayacan, ekonomist, bize her pazartesi ve cuma bağlanıp son dakika gelişmelerini anlatıyor. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle belirlediğimiz noktalara da değineceğim ama Pekcan'ı da dinledik. Sanal ticaretteki ivmenin arttığını söylüyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son sözlerinde ekleyerek e-ticarete ve e-ticarette yapılan toplantılara, sanal ticarete biraz daha sanal ticaretin biraz daha üzerine düşülmesi gerekiyor ve Mayıs ayına göre ise ihracatta ciddi bir şekilde ivme görülmüş. Siz neler düşünüyorsunuz bu sanal ticaret ve ihracatla ilgili?
Şimdi gerek söyleşilerimizde gerekse de başka mecralardaki birçok arkadaşımız da aynı konularda benzer görüşler ifade ediyor. Artık yeni normaldeyiz sevgili dostlar. Yani korona öncesi normale dönmek diye bir şansımız tüm dünya toplumu olarak yok. Ve burada Sayın Bakan'ın da bahsettiği gibi nihai tahlilde eğer ticaret yapmak zorundaysak ki cari açığı olan, tasarruf eksiği olan bir ülke olarak ne yapmak durumundayız? İster istemez ihracatımızı arttırmak durumundayız. Bu noktada da aynen normal yurt içi ticarette satışçılarımızın yoğun bir şekilde kullanmaya başladığı gibi ne yapmaktayız? İster istemez sanal ortamı, dijitali kullanmak durumundayız. Hatta dijitalleşmeyle ilgili felsefik olarak bakacak olursak eğer, eşitleyen de bir süreç. Yani artık kapınızda korona döneminde ne oldu? Kapınızda Porsche de olsa, benim gibi işte Doğan görünümlü Şahin de olsa hiçbirimiz dışarı çıkamadık.
Hı hı.
Korona bu şekilde eşitledi bizi. Dijitalleşme de neyi getiriyor bize? Dünyanın her yerine şıp dalarak gitmeye getiriyor. Yani kalkıp uçaklara atlayalım, onca saat yol gidelim, orada konaklama hikayesi gibi buna benzer bir sürü maliyetten de ticaret ehlini ve şirketleri de kurtarmış olacak. Ha ille de çok kritik bir görüşme yüz be yüz yapılacaksa eyvallah, ama genel olarak artık uluslararası ticarette de yoğun bir şekilde dijital platformlar üzerinden iletişim durumu, iletişimle derdi anlatmak ve belli bir noktaya varmak konusu önemli. İhracatta toparlanma olması da çok güzel ama nihai tahlilde şunu biliyoruz ki ihracat pazarlarımız olan Avrupa Birliği ve ABD'de ciddi bir ne var? Ekonomi sonrası toparlanma olmakla beraber tabii ne yok? Bu sene için bir gayri safi milli hasılada artış yok. Dolayısıyla beklenti o yönde değil. Gerek ABD gerek Avrupa için. Dolayısıyla ihracatımızın ne yapması mümkün değil? Eski döneme dönmesi mümkün değil. İthalatı azaltmak durumundayız. Sayın Bakan da bir lahza bahsetti. İthalatta lüks tüketimin kısıtlayıcı adımlar atılması lazımdır ki bunu daha geçen sohbetimizde konuşmuştuk geçen hafta. Bakınız ne oldu hafta sonu, hemen ithalatı kısıtlayıcı, yani ara mamul, Bizim üretimimize katkı sağlayan, katma değer yaratmamızda, yani satacağımız malların üretiminde kullandığımız ara mamuller hariç diğer mamullerle ilgili olarak neler gelmeye başladı? İthalatı kısıtlayıcı, dövizin dışarı çıkmasını engelleyici. Hani şu size bahsettiğim yeni normalde artık ne var demiştik? Bir anlamda küreselleşmenin sonu ve her ülkenin kendi ulusal pazarında eğer buğday yoksa süpürge tohumu yemek ya da olmayan ürünün benzerini üretmek tarzı ithal ikameci politikaların yoğun bir şekilde gelmekte olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ülkeler artık olabildiğince az döviz harcamak derdiyle ve bir anlamda altını biriktirmek, işte değerli parayı biriktirmek manasında bir merkantilist döneme doğru gidiyorlar iktisat tarihinden hatırlanacak olursa Kübra'cığım.
Peki efendim, Fed'in bilanço büyümesi de konuşuluyor. Bunun ekonomiye ve piyasalara yansımasını değerlendirebilir misiniz?
Şimdi FED tüm dünyanın gözünün gözü olan, dolayısıyla takip edilen bir kurum. Niye öyle? Çünkü dolar, beğenelim beğenmeyelim, 1945 sonrasındaki yıkımla beraber ABD'nin bana altın getirin ben size dolar vereyim, ons getirin ben size dolar vereyim, troy ons dediği bir düzenle beraber dünyanın en önemli rezerv parası haline geldi. Hatta artık rezerv paranın gücü için, ki tek rezerv para ABD doları değil, Avrupa Birliği'nin eurosundan işte Japonya'ya kadar dünyanın saygın ve faiz oranı ile enflasyon oranı yakın olup da gayri safi milli hasılası yüksek ülkelerinin paraları rezerv para. Yani 87 trilyon dolar ne öncesi, korona öncesi bir gayri safi milli hasıla var. Bunun 21 trilyon dolarını ABD üretiyordu ki diğer işte Avrupa Birliği'nin 14 trilyon dolar, Çin 14 trilyon dolar, aşağı doğru iniyorduk Almanya, İngiltere 5-4 neyse. Dolayısıyla bu ülkelerin para birimleri ne oluyor? Rezerv para oluyor. Fakat ABD dolarının yeri ilk rezerv para olarak çok daha kuvvetli ki 1970 senesinde 20 bin ton altını 8 bin tona eritip de ABD şunu deyince yeter artık ben devamını getirmeyeceğim, sistemi bitiriyorum dediği zaman dahi bu rezerv para etiketi, uluslararası ticarette kullanılır para olma, güvenilir para olma etiketi devam etti. Ve ondan sonra da petrodolar sistemiyle beraber işte haddim olmadan YouTube kanalım Murad Hoca da bu konularla ilgili temel bilgileri paylaşmaya, arz etmeye çalışıyorum ilgililere, meraklılara, yatırımcılara. Dolayısıyla petrodolar sistemiyle de yine aynı şekilde ABD doları uluslararası yetkinliğini korur hale geldi. Dolayısıyla Fed'in ne yaptığı çok önemli. Bakıyoruz rakamlara. Sene başı 4,5 trilyon dolar civarında bir bilanço büyüklüğü varken şu an 7.2'lerde 7.3 trilyon dolarlara ne yapmış?
Bunu çıkarmış büyüklüğü. Bu ne demek? FED kredi dağıtımı manasında, yani hesaben ciddi bir şekilde şirketleri besliyor, onlara can suyu veriyor demek. Amerikan şirketlerinin yaşayabiliyor olması demek, Amerika'daki istihdamın korunabiliyor olması demek, otomatik olarak Türkiye gibi ülkelerinde demin bahsettiğimiz konuya gelirsek eğer ihracat yapabilmesi demek. Çünkü bizim en çok mal sattığımız alan bir Avrupa Birliği bir de ABD. Dolayısıyla bu ikisinin ayaklanması ve tüketime geçmesi bizim için çok önemli. Dolayısıyla Fed'in bilançosu bu kadar büyümüşken seneye başı itibariyle ciddi bir destek paketinin tüm ekonomiye enjekte edildiği, aynen 2008 krizinde olduğu gibi görülüyor. Fakat şeye bakacak olursak emisyon hacmi, bu kavram daha farklı bir kavram. Yani ben Merkez Bankası olarak ne yapabilirim? Büyütebilirim bilançomu ve nakit basmaksızın, kağıt para basmaksızın ve bu paraları, bu gücü, bu krediyi bir manada dağıtabilirim şirketlere. Fakat nakit olarak insanların cebine girmesi demek olan emisyonun artması durumuna baktığımız zaman 150, ya baktığımız zaman o rakam 1 trilyon 150 milyar civarı, çok daha düşük bir rakam. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Şu yanlış anlaşılmada olmayalım. Emisyon hacmi demek değildir. Emisyonun artması değil demek değildir. Neyin büyümesi? Merkez Bankası bilançolarının büyümesi. Ha tabii ki şirketlere siz hesaben aktardığınız zaman bu parayı Merkez Bankası olarak FED örneğinde olduğu gibi onlar da ne yapıyorlar? Bankalar üzerinden ya da direkt FED'de ne yapabiliyorlar bunu? Bir mevduat olarak tutabiliyorlar. Dolayısıyla şirkete destek vermiş oluyorsunuz ama piyasayı paraya boğmuyorsunuz. Çünkü eğer bunu yaparsanız paranızın değeri şiddetle düşer ki bakın bugünlerde ne görüyorsunuz? Uzmanların söylediği gibi doların değeri düşmeye başlıyor. Döviz endeksi dediğimiz, dolar endeksi dediğimiz DXY koduyla bilinen bir endeksimiz var. 100'ün altına inmeye başladı. İşte şu an 96'larda falan. Tüm dünyada beklenen şey doların değerinin aşırı likidite yüzünden düşüyor olması. Bu çok net bir sonuç ama hani para tamamen nerede değil? Dolaşımda değil. Önümüzdeki günlerde buradan yatırımcıya düşen bilgi şu: ister istemez dövizin, daha doğrusu Amerikan dolarının artması klasik olarak ons altının fiyatını yukarı çekecektir. Gerçi sen girişte açıklamalarını yapıyorsun, işte fiyatlar ne oldu ama son bir haftadır, geçen hafta bakacak olursak eğer altın fiyatları uluslararası piyasada aşağı doğru iniyor. Sebebi de tüm dünyada borsaların çok ciddi bir şekilde talep görmesi. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşların öncelikle tercih ettiği Borsa İstanbul kendi başına yukarıya da aşağı gitme trendinde değil. Yani burada yatırımcıları hep uyarıyoruz. Sayenizde, bu mecralar sayesinde söylüyoruz. Yani öncelikle ABD piyasalarının ne olduğu, oradaki borsanın, işte Standard Poor's, Dow Jones gibi bunların ne halde olduğu önemli. Orası çıkıyorsa Ki vadeli borsaların da tepkisiyle bunu kıyaslamak ve teyit etmek mümkün. Bu durumda VIX endeksi de, yani piyasanın endişesinin de olmadığı anlamına geleceği için, bu düşüyor olduğu anlamına geleceği için otomatik olarak ertesi gün Avrupa ve şeyde çalışıyor, işte Türkiye'de otomatik olarak yukarıya doğru ivmeleniyor. Dolayısıyla biz bir manada indikatör olarak, gösterge olarak nereye bakıyoruz? Amerikan borsalarına bakıyoruz. Hem spotuna hem vadelisine bakıyoruz. Dolayısıyla tek başına Türkiye'nin temel şirketlerin veya ekonomisinin temel değerleri olumlu oldu diye ne yapmıyor? Piyasamız yükselmiyor. Gerçekten de nihai tahlilde ABD'nin borsasının ne yaptığı çok ilgilendiriyor ki kaç sefer söylüyorum işte bu mecralarda, sağ olsun Bengü de vesile oluyor söylememize. Piyasa değeri, defter değerinin 30 ya da 40 katı olmuş şirket hisse senetlerini sevgili yatırımcıların almaması çok önemli ya da bunların bu saatten sonra alınmaması çok önemli. Ama tabii alınması durumunda birazdan herhalde konu gelecektir. Kendinizi de riske etmemek için ne yapmakta da fayda var? Vadeli işlemleri kullanarak eğer çıkış bekliyorsanız olası bir düşüşe karşı da bir kısa pozisyonu nerede? Endekse dayalı future sözleşmelerinde almakta da fayda var diyerek şimdilik bir es veriyorum.
Peki efendim, Borsa İstanbul ve Serbest Piyasa Kurulu'nun yatırımcılara yaptığı uyarılar var. Bu uyarıları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi acizane 30 senedir 3 aşağı 5 yukarı 22 senesi Borsa İstanbul'da, yani eski adıyla İstanbul Merkantil Borsası'nda geçmiş olan bir kariyerin sahibi olarak, tabii takdir ilahi, bir teknisyen olarak her mecrada bunu söylüyorum. Gerek YouTube kanalımda, gerek üniversite derslerimde, gerek banka ve finans kurumlarındaki derslerimde hep aynı şeyi anlatmaya çalışıyorum. Sevgili dostlar, lütfen TÜYO yani dedikoduyu nasıl hayatımızda sevmiyorsak, ahlaki değerler, dini değerler de bunu dedikodudan uzak durun der her zaman için. Aynı şekilde yatırımlarınızı değerlendirirken de dedikodulara bu kadar önem vermemenizi biz söylüyoruz. SPK da aynı şekilde dedi ki, ikidir kurul kararı alıyor. Kurul kararında diyor ki lütfen sosyal mecrada üyelikle, yani para vererek dahil olunan yatırım kulüpleri, yatırım odalarından uzak durunuz. Çünkü burada tam anlamıyla bir ne var? Yatırımcının nihayet halde zarara gireceği bir süreç var. Nasıl gerçekleşiyor bu? Ben tabii gerçekten samimiyetle akademik şapkasıyla yatırımcıya bilgi vermeye çalışanları bir tarafa koyuyorum. Ama siz kalkıp da ücretli odalarda ağırlıklı olarak renkli teknik analiz yöntemleriyle, yani fiyatların hafızası vardır. Bu fiyatların hafızası olduğu için de biz ne yaparız? Çizeriz, boyarız ve bundan sonraki gün trendin ve fiyatın nereye doğru gideceğine karar veririz diyen bir anlamda müneccimlik yapan bu sözde teknik analizcilerin ağına düştüklerini söylüyor SPK. Ve bunu yapanları da ayıklamaya başladığını, bu sanal ortamları kapatmaya ve yapanları da Sermaye Piyasası Kanunu gereği para cezası ve savcılığa suç duyurusuyla tazyik edeceğini defaten söylüyor. O zaman toparlamak gerekirse şu anki yaşamış olduğumuz Borsa İstanbul çıkışı, tabii ki borsalar yükselsin. Ama biliyoruz ki biz Borsanın yükselmesi için ekonominin çalışıyor olması lazım ve ekonominin büyüyor olması lazım. Ve o söz konusu şirketlerin de aynı şekilde üretim yaparak, değil mi, para kazanıyor olması lazım ki yatırımcı temettü alabilsin ve şirketin kıymeti artsın. Ama şu an birinci çeyreğin verileri ortada. İkinci çeyrekte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye için de ne bekliyoruz biz? Çünkü Mart'ta krizin şeyine girdik. İyice bir kontrolüne ya da baskısına girdik. Ekonomi durdu. Durduktan sonra hiçbir şirket üretim yapmadı ki. Yani ikinci çeyrek verileri, gerek kapasite kullanım oranları, gerek sanayi üretim endeksi, bunların hepsi çok menfi olacak. Şirketler ciro yapmadıkları için uçaklar uçmadı. Yani neyin sonuç itibariyle fiyatlamasını yapıyoruz? Dolayısıyla ortada ne var? Bir, mevduat faizleri düştüğü için, getiri düşük olduğundan mevduata gidemeyen yatırımcının FX ya da ki kaldıraç spot şeydir, döviz piyasasıdır. Borsa İstanbul'a gelmesinden mütevellit. Altın çok yükselmişti hatırlayın. 1700 üzerindeydi, 1720'ler, 1730'lar. Döviz çok yükselmişti. Bu spekülatif ataklar yüzünden 7'nin üzerindeydi. Herkes borsaya gelmeye başladı. Şimdi konu komşu konuşuyor. Bu odalara giriyorsunuz. Bu odalarda size diyorlar ki şu şu kağıtlar daha iyi gidecek. Muhtemelen o kağıtları almış durumda olacaklar. Hisse senetlerini öncesinde satın aldıkları için bizim vatandaşımız yatırımcı, yani hiç borsaya gelmemiş son 6 ayda 360 bin kişi borsaya geldi. Ve bunların 45-50 milyar TL getirdiği bir para var. Bu parayı burada harcamak için geldiklerinde, yatırım yapmak için emeklerinin karşılığı bu odalardaki yanlış yönlendirmelerde fiyatı yüksek, çok büyük rakamlarda fiyatlardan, yani piyasa değeri dediğimiz dolaşımdaki miktar çarpı fiyat diye şeyini, formülünü açıklayacağım rakamların etkisiyle bir anlamda toplu olarak böyle bir sürü psikolojisiyle almaya başlıyorlar. Daha sonra da ani düşüşlerde bir daha fiyatlar gelmediği için zarar ediyorlar. Lütfen portföyünüzün 100 TL'sini kıymetli madenler artı hisse senetleri alacaksınız, yatırım fonlarına yönlendirin kendinizi. %80 hisse senedi içeren, faizle ilgilenmiyorsanız kira sertifikası içeren bir sürü yatırım fonu var. Tefas.com.tr, Gov.tr dediğimiz bir Takas Bank'ın sayfasında getirilerini görebilirsiniz. Dolayısıyla ne yapmayın? Sepete bütün yumurtalarınızı koymayın. Farklı farklı sepetlere koyun. SPK'da diyor ki işte bu sanal odalarda manipülatif işlem yapanlara ceza var. Bunu hatırlatırım diyor ve gerçekten de gazetelerde görüyoruz, takip edildiğini görüyoruz. Gerçekten bu konuda bu işleri yapanların ayıklanmaya başladığını. Doğrusu da bu 1,5 milyona ulaştı.
Hı hı. Evet efendim, de Türkiye Cumhuriyeti Merkez
Çok güzel bir şey ama maalesef sorunlu. Onun için bir an evvel müdahale şart. SPK'nın söylediği de bu.
Peki efendim, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ihracatı desteklemek için ortaya koyduğu bir de kredi paketi var. Şimdi bu gerçekten de ihracatı canlandıracak mı pandemi sürecinden sonra?
Şimdi onu ilgiyle izliyoruz. Daha evvelden Merkez Bankası, eğer piyasaları takip eden arkadaşlarımız varsa yatırımcı olarak ya da benim yaptığım gibi akademik tarafında işin bir teknisyen olarak şunu gördük biz zamanında. Mesela vade işlemler borsasında dövizin aşırı doğru yukarı çıkmasını engellemek adına Merkez Bankası doğrudan taraf olarak işlem yaptı. Yani future sözleşmesi sattı. Bu çok garip bir durumdu. Niye? Çünkü tarihte olmuş bir şey değildi. Yani merkez bankaları her zaman bir aracı üzerinden ne yaparlar? Kamu olarak müdahale ederlerdi piyasalara. Direkt burada Merkez Bankası tavır aldı fakat başarılı olundu. En azından o tarihte kurun makul seviyelerde kalması için. Fakat tabii Merkez Bankası bilançosu Türkiye Cumhuriyeti'nin bilançosu olduğu için hani doğrudan bunu yapıyor olması bence de teknik olarak yanlıştı.
Hı hı.
Şimdi de bu sefer Merkez Bankası'nın ihracata yönelik potansiyeli olan şirketlere proje bazında kredi vermesi kabaca anlamına gelen bir adıma imza attığını duyduk. Basında geçiyor şu an, işte belli Maliye Bakanlığı kaynaklarından da aynı şekilde duyuyoruz. Bu çok ilginç çünkü Merkez Bankası'nın işi bu değil. Yani Merkez Bankası kalkıp hangi şirket daha iyi proje üretir, hangi proje verilmidir, ona kredi verilir konusuna bakmaz. Yatırım bankaları var, kalkınma bankaları var. Bankalar üzerinden bunun yapılması gerekir. Direkt enjeksiyon yapılacağı haberi var. Şey iyi, söylem iyi, mantık güzel. Özellikle de şu an ihracatta çok fazla ihtiyacımız olduğu bir ortamda kaynakların doğru şirketlere verilmesi konusu çok önemli. Ama kaynaktan da öte başka bir nokta da çok önemli burada. Niçin Türkiye'de yatırım yapmak, ya daha doğrusu sermayesini bu işe ayırarak ihracat konusunda yoğunlaşmak, yerli ya da yabancı sermaye, biliyorsunuz yabancı sermaye tüm dünyadaki gelişmekte olan ülkelerden kaçıyor. Üstümüzdeki toplam hisse senetleri içerisindeki yabancı payı %50'lere falan gelmiş durumda. 65'lerden geliyoruz aşağıya doğru. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Merkez Bankası'nın bu çabası doğrudur. Yani bu kamusal bir çaba doğrudur ama direkt Merkez Bankası'nın bu işi yapmış olması konusu ki inşallah yanlış anlaşılmıştır bu. Gündemde Merkez Bankası'nın işi bu değil. Ha, banka aracılığı da olabilir. Uzmanlığı ne olan, işte tamamen ihracatla ilgili projeler konusunda yetkinleşmiş olan ve bankaların da malum aktif statüsüyle BDDK ne yapmaya çalışıyor? Özel bankaların özellikle daha fazla kredi vermesini sağlamaya çalışıyor. Bu yüzden en son 1 Mayıs'ta bir düzenleme yaptı. 1 Mayıs itibariyle aktif statüsü gündemdeydi. Bunlar hep doğru adımlar, mantıklı adımlar. Ama Merkez Bankası'nın direkt kredi verecek olması hem şaibe yaratır, sonrasında teknik görüşüm olarak söylüyorum, hem de onların takibi kontrolü ayrı bir uzmanlık alanı olduğu için duyduk bu haberi fakat bunun teferruatını görmemiz lazım. Direkt Merkez Bankası'nın yapıyor olması bence teknisyen, yani finans teknisyeni gözüyle pek sağlıklı değil. Fakat tabii özünde Türkiye'de ne gerekiyor? İhracatımız arttı, projelere katkı şirketlerimize gerekiyor. Çünkü bu kriz, yaşanan ne krizi? Korona krizi aslında ekonomik tarafında bir borçlanma sürecinin ketlenmesi, kredi Ve bütün dünya ülkeleri bunu aşmaya çalışıyorlar. Yani merkez bankalarının bilanço büyütmesinin altında yatan mantık da bu. Ve olabildiğince şirketleri beslemesinin, ki aynen kriz krizinde de böyleydi bu iş. Fakat sorun ne? Dilerim tekrar yükseltmek. Yani sözlerime başlarken söyleyemedim. Bakıyorum şimdi yollara bellere çıktığımız zaman biz de sanki kriz falan yaşanmamış. Görüntüler geliyor. Kendi oturduğumuz yerlerde İstanbul'da, büyük şehirlerde bakıyorsunuz etrafınızdaki insanlar sanki hiç öyle bir şey yaşanmıyor. Maskeler kalkıyor. İnsanlar sıkı fıkı, sosyal mesafe yok. Onun için umarım bir şekilde nüksetmez ama Sayın Sağlık Bakanı'nın da girişte senin bahsettiğin gibi açıklamaları var. Nüksetme temayülü yüksek. Unutmayınız İspanyol krizi 1920, 18 ile 20 arası 50 milyondan daha fazla insan öldü. 3 kez nüksetti. 364 gün içerisinde aynı şeyin tekrar etmemesi için dua etmek yetmez. Duanın dışında aynı zamanda ne yapmak lazım? Tedbir almamız lazım. Yani deveyi bağlamadan kalkıp da aman Rabbim olmasın demekle bu işler olmuyor. Lütfen halkımıza da bu noktada teşekkür ediyorum. Bir de bu mecrada bu seslenmeyi yapabilmek imkanı verdiğiniz için etmenizi öneriyorum. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın adının geçtiği bu proje doğru bir proje. Fakat Merkez Bankası'nın direkt bunu yapması konusunu biraz daha irdelemek, incelemekte fayda var diye düşünüyorum.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi haftalar olsun inşallah.
Teşekkürler. Efendim, ekonomist Doktor Murat Kayacan bizimleydi. Ekonomide yapılan, verilen kararları değerlendirdi. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum.